Arkadaşlar merhabalar. Ee, geçen hafta roman konusunu tamamladık. Sorularını soru bankalarımızdan çözdük. Bu hafta yeni konumuza geçiyoruz. Ee, cümle türleri bu haftaki konumuz. Lütfen kitaplarımızdan takip edelim. Önemli noktaları not etmeyi ihmal etmeyelim. Arkadaşlar cümle çeşitleri olarak da görebilirsiniz bu konuyu çeşitli kaynaklarda. Biz cümle türlerini e, dört bakımdan inceleyeceğiz. Birincisi yüklemine göre, ikincisi anlamına göre, üçüncüsü ögelerin dizilişine göre, buna yüklemin yerine göre de diyebiliriz. Dördüncüsü yapısına göre. E, Bu videomuzda yüklemin yerine göre olan cümlelerin incelemesini yapacağız arkadaşlar. Evet, yüklemine göre cümleleri iki grupta değerlendiriyoruz. Birincisi isim cümlesi, ikincisi fiil cümlesi arkadaşlar. Ee, öncelikli olarak yapmamız gereken şey cümledeki yüklemi doğru tespit etmektir. Cümlenin yüklemini doğru tespit ettikten sonra bunun isim soylu mu, fiil soylu mu olduğunu e, ayırt etmemiz gerekmektedir. Birinci e, cümle çeşidimiz fiil cümlesi arkadaşlar. Yüklemine göre cümlelerde. E, bu ne demektir? Eğer yüklemimiz bir çekimli eylemse, e, herhangi bir kip veya şahıs ekiyle çekimlenmişse e, biz buna ne diyeceğiz? E, çekimli fiil diyeceğiz. Bu cümlemizde yüklemine göre fiil cümlesidir. E, yüklemi çekimli bir fiilden oluşan cümle türüdür. Bu kısmı işaretleyelim. Peki biz e, fiil cümlelerinin olumsuzunu yapabiliyor muyuz? Evet, ma, me, mazmez ekleriyle fiil cümlelerimizin olumsuzunu yapabiliriz. Örneklerimizi inceleyelim. Sisler bulvarında öleceğim cümlesinin yüklemi nedir? Öleceğim. Arkadaşlar ölmek fiili gelecek zaman kipi ve şahıs ekiyle çekimlenmiş. Bu çekimli fiilin olduğu cümle bir fiil cümlesidir. Sabah kapılarını çalacaklar. Çalmak fiili yine gelecek zaman kipi üçüncü çoğul şahıs ekiyle çekimlenmiş. E, yüklemimiz çekimli fiilse cümlemiz de yüklem türüne göre nedir? Bir fiil cümlesidir. Ağlamayacaksın, ağlamayacaksın. Bakın arkadaşlar burada da ağlamak eylemi gelecek zaman kipi olumsuz şekilde çekimlenmiş. Sen ağlamayacaksın. İkinci tekil şahıs söz konusu. Burada bir çekimli eylemimiz var. Bir fiil e, cümlesi olduğunu buradan da anlayabiliyoruz. E, gençler bildiğiniz üzere e, yor kipi şimdiki zaman kipimizde. Yor kipinin yerini bazı cümlelerde makta, mekte, mada, mede ekleri de tutmaktaydı. Bu cümleleri de biz fiil cümlesi olarak kabul edeceğiz. Örneğimize bakalım. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta.
Burada olmakta eylemi, bakın ol fiili makta ekini almış. Burada makta ekinin görevi yor kipinin yerini tutmaktır. O yüzden bu da bir fiil cümlesidir. Arkadaşlar ikinci e, cümle türümüz, yükleme göre ikinci e, cümle türümüz isim cümlesidir. İsim cümleleri e, şu şekilde. İsim türündeki bir sözcük veya söz grubu ek fiille çekimlenerek yargı bildirir. Gençler, bir ismin veya isim soylu bir sözcüğün veya isim soylu bir söz grubunun yüklem olabilmesi için ek fiile ihtiyaç vardır. Mutlaka ek fiilin dır, dir, idi, imiş veya ise şekliyle çekimlenecek bir e, isme ihtiyacımız var. Bu şekilde e, isim soylu sözcükler ek eylemle yüklem olabilir. Biz bu cümlelere ne diyeceğiz? İsim cümlesi diyeceğiz. Hangi tür sözcükler e, isim cümlesi yapabilir? İsimler, sıfatlar, zamirler, fiilimsiler, edatlar. Yani isim hükmündeki tüm söz söz grupları isim cümlesinde yüklem olabilir. Arkadaşlar, isimler ve isim soylu sözcükler sadece ek fiil alarak yüklem görevi kazanır. Bunu tekrar vurguluyorum. Peki isim soylu e, bu sözcükler e, olumsuz şekilde karşımıza çıkamaz mı? Çıkabilirler. İsim cümlelerinin yüklemi sız, siz eki, değil, yok gibi sözcüklerle e, olumsuz yapılabilir. Evet, örneklerimizi inceleyelim. Maziye sor, ecdadını söyler sana kimdi cümlesinde yüklemimiz nedir arkadaşlar? Kimdi. Kim idi şeklinde e, yüklem olmuş bir soru zamiri karşımızda. Soru zamiri isim soylu bir sözcüktür. Nasıl yüklem olabilmiş? Ek fiille. Ek fiille yüklem olmuş bir zamir. O yüzden bu cümle yüklemine göre isim cümlesidir. Bir bitmez ufuktum. Ufuk idim. Bakın yüklemimiz yine e, ek eylem alarak e, yüklem olmuş bir isim arkadaşlar. O yüzden bu cümlemiz isim cümlesidir. Hançerdi hayalim, bütün akvam ona kındı demiş. Bakın arkadaşlar, hayalim hançerdi. Hançer ismi yine ek fiil alarak yüklem olmuş. Bu da bir isim cümlesidir. Gençler, örneklerimizin geri kalanlarını inceleyelim lütfen. Evet, önemli bir not var karşımızda. İsim fiille kurulmuş yüklemler de isim cümlesi olarak kabul edilecek gençler. Bunlara dikkat edelim lütfen. Eğer bir cümlede yüklemimiz isim fiil ise e, biz bu cümleyi de isim cümlesi olarak kabul etmek zorundayız. Çünkü isim fiillerde artık isim görevi görmektedirler. Onlar da ek fiil alarak yüklem olurlar.
Bakın örneklere olmasıdır, dokundurmaktır şeklinde isim fiillerin ek eylem alarak yüklem olduklarını görmekteyiz. Aynı şekilde sıfat fiillerin de yüklem olduğu cümleler isim cümlesi sayılıyor arkadaşlar. Evet, işaretlememizi yapalım. Burada da yine sıfat fiilin yüklem olduğu, e, adlaşmış sıfat fiillerin yüklem olduğu cümleler isim fiil olarak sayılıyor. Bakın yüklenmediğidir, görendiniz, gören kişi değil mi bu aslında? Yanındaki isim düşmüş, adlaşmış bir sıfat fiil söz konusu. Gören idiniz, ek fiil alarak da yüklem olmuş. Arkadaşlar e, geri kalan konumuzu bir sonraki videoda devam edeceğiz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.